Yemek hazırlığımız başladı.
Bunları sonra başka yerde kullanırız çuvalları.
Hı hı.
Onun içine ne var? Onu da buraya dökelim. Burada şimdi pilav için yemek ateş yakacağız ya.
Şu yanmışı da alalım.
Onu oraya atayım, yakarız. Onları da onun yanına atalım. Bu poşeti atmayalım doğaya. Bunu da bunun içine koyalım. Çöpünü çöpe atarız. Kullanacağımızda geri kenara koyarız. Ha, o fındık kabuğu vardı, onu da yakarız.
Evet, onu ayırmıştım ben.
Bunu şimdi güzel köz olur. Hatta ben bunu bunun üstüne atayım. Buraya bırakıyorum bunu.
Bırak bırak, çok iyi olur.
Ama poşetini alayım şimdi, ondan mangal yapacağız ya, şey kokmasın. Fındık kabuğunda mangal yapacağız.
Şu önce yanmış odunları mı atayım sobanın içine?
At sobanın içine, onları oradan şey yaparız. Ama onu şimdi başlatmayalım. Pilav hemen olur. Ee, önce şey yapalım. Etin mangalını hazırlayalım.
Ne yapalım?
Şeyin közünü.
Pirinci zaten suya koydum. O şişmesini bekleyeceğiz.
Tamam.
Benim duyduğum kadarıyla Giresun'da fırınlar da hep böyle fındık kabuğu yapılır, yakılırmış.
Evet evet, satılır hatta fındık kabuğu.
Ekmek yapan fırınlarda. Ben geçen hatta gittiğimizde görmüştüm.
Evet. Çoğu evde de fındık kabuğu e, yani kışın yakacak olarak kullanılır. E, köylerde çünkü soba yandığı için hala
Bakalım, bakalım bizim işimize yarayacak mı şimdi?
közü de uzun süre kalıyor diyorlar.
Göreceğiz. Şehir efsanesi mi yoksa gerçek mi? Yansın bakalım şöyle. Sen nereden? O nereden buldun kızım? Tahta kaşık bulmuş bu aşkım.
Yok, onu ben pilav için getirmiştim.
<laughs>
Onu yerlere sürme, tamam mı Doğa? Yemek yapacağız biz.
Ablan nerede Doğa? Ablan sallanmıyor. Ablan kaybolmuş. Neredesin? Ne yapıyorsun orada? O şeyi taktın mı soketi yerine? Almaz bak. Şunu tak orada.
Git orayı yıka oğlum dikkatlice.
Bak.
En son ben senin üstünü yıkarım.
Çakmaklık girişine tak onu. Evet onu. Onu tak evet. Bak şimdi bunun ışığı yanacak şarj telefon tutacağını. Tak oraya güzel. Takabildin mi? Işığı yandı mı? Evet yanacak şimdi. Tak. Ne istiyorsun? Kaşın abim ben kızım. <laughs> Bu da kamp alanımıza çok yakın bir yerde ağaca koymuşlar. Normalde burada kalacaktık. Buraya oturacaktık da çocuklar korkar diye. Bir de buranın da doğallığını bozmayalım diye bunu buradan almadık. Biraz ürkütücü ama bence egzotik.
Bugün burası da işte o geldiğimiz göllerden farklı bir tanesi. Buraya da hiç daha önce gelmemiştik. Daha doğrusu biz gelmiştik ama daha önce hiç kayıt almamıştık. Burası da o göllerden bir tanesi. Bugün de şansımız hava çok güzel. Bulutlu, serin. Tam böyle günübirlik, eğlenmelik, tadını çıkartmalık olmuş. <laughs> Ülkü, ne yapıyorsun seni burada? <laughs> Ağaç niyetine mi kullanıyor salla diye? Düşersin, dikkat et aşkım. Efendim hayatım.
Acaba şimdi balık bakabilir miyiz, tutabilir miyiz?
Balık mı? Yok, hep yavru ya.
Duruldu ya, gelmiş midir? Baksana, çünkü hep atlıyor, görüyorum.
Atarız şimdi buraya birer tane ekmek gene. Biraz ekmek atalım. Gelirse bakarız. Yavrular var ama bakarız. Önce biz bir karnımızı doyuralım, ondan sonra. Video çekeceğiz diye şu gözlerimin haline bak ya. Duman doldu içine.
Fındık kabuğu yakarsan öyle olur.
Bu ne be? Lan fındık kabuğu mındık kabuğu yakmam. Lan ben akrabam ölse bu kadar ağlamam be. Of.
Gel bakalım. Kırık camları şey yapmayın elinizle. Kırık camları ellemeyin. Onları alırız. Ya her şeyi atıyorsunuz, bebek bezinizi niye buraya bırakıyorsunuz?
Evet, anne yemek yapıyor bize. Sen ne yapıyorsun? Sen de oradakileri mi yiyorsun?
Çok lezzetli, evet.
Kim bakıyor sana ya? Kimse bakmıyor.
Bunu yemek yerken açarız. Of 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 of. Oy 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 oy.
En kızarmışı benim olacak.
Eyvah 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 eyvah. Oy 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 oy. Sen hangisini istersen onu. Doğa acıktın mı? Annen dolduruyor bak şimdi pilavları. Annen dolduruyor yemekleri.
Önce Doğan'ınkini verelim.
Ülkü sen kolaları dolduruyor musun? Tamam. Sen tabağını koyduğunu söyle bana aşkım, ben hemen onun etini koyuyorum tabağına.
Ülkününkünü mü?
Çünkü kiminki fark etmez. Kimin olduğu önemli.
Arda.
Sen koy da ben getiririm oraya.
Sıcak oğlum, dikkat et.
Arda Efe etin geliyor.
Afiyet olsun.
Bu da seninki kızım.
Ülkünki geldi mi?
Geldi.
Ülkü etin geliyor.
Yemeğe kıyamam.
<laughs> Yiyin yiyin kıyın. Tamam. Tuba en kızarmışını sana ayırdım hayatım.
Evet.
Köfte de var ha.
Ben kendime de doldurdum.
Tamam.
Çek kızım.
Şöyle bakıyorum ışıkta. En kızarmışı. Evet bu. Tamam, sana da et geliyor.
Köfte getir diyor.
Etler çok güzel pişmiş.
Afiyet olsun. Et var daha çocuklar, yiyin.
Senin tabağını da hazırladım.
Tamam.
Tattınız mı siz ete?
Hatta mı istersen tekrar atabilirsin.
Tuz, tuz eksikse atabilirsiniz. Oradan bak tuz, kekik, nane atabilirsiniz.
Ekmek ister misiniz?
Ben ekmek yerim. Bunlar pişmeye devam etsin burada. Bunu bittikçe alırız buradan.
Al şunu.
Yavaş annem dökersin.
Başlayalım. Hadi bakalım. Ne? Aa, ben de tuz alabilir miyim? Ha, ben bunu alayım ya. Onunla uğraşmayayım. İnşallah iyi pişmiştir.
Çok güzel.
Gerçekten baktım tadına.
Baktım.
Afiyet olsun. Ben çok az tuz attım zaten pişirirken de.
Herkes kendi yiyeceği kadar koy.
Ben elle şöyle şuradan ısırarak ya da kopartarak devam ediyorum şuradan. Şöyle bir alayım. Evet. Güzel pişmiş. Hmm, pilav da güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Senin de eline sağlık.
Ben şunu ısıracağım. Hmm. <laughs> Doğa et vereyim sana.
İşte.
Hmm. Bak aşkım böyle koyuyorum. Soğusun. Buradan ısırarak ya, tamam. Afiyet olsun güzel kızıma. Kalan yemekleri de o hayvanlara bırakalım.
Şimdi sen de şu poşeti alır mısın? Onu da atalım çöpe.
Doluymuş zaten.
<laughs> Bunlar da el yıkama kavgası yapıyor orada. Kavga etmeyin. Görüyorum sizi. Geliyorum. Nasipse yarın okullar da açılıyor.
Çok şükür.
<laughs> Vallahi bakalım. Muhtemelen e, böyle her hafta olduğu gibi biz de kampa gelemeyeceksiniz. Derslerin sınav haftalarında hayatta kamp yok. Ama onun haricinde yine bir kamp.
Sınav kampı var.
Yani bu okullar açılmadan önceki son kampımız sizlerle. Ama tabii sınavlar olduğu zamanlar ama olmadığı zamanlar gideceğiz. on beş tatilde gideriz yine hep beraber. Ama sınavların olmadığı haftalarda çıkar beraber yine gideriz.
Geliriz, kaçarız ya.
Aynen öyle. Bugün de iyi oldu. Çok da sakindi, kimse de yoktu.
Evet, çok güzel.
Okullar açılacak diye herkes okul alışverişinde herhalde. Biz bu işi tabii haftalar öncesinden yaptığımız için bugün de bir şey bırakmadık.
Daha önceden yaptık. Tecrübeli olduğumuz için. <laughs>
Saat şu anda sekiz. Bakıyorsun kimse yok. Normalde burası kalabalık olur. Ama malum okul haftası olduğu için kimse yok. E siz ne düşünüyorsunuz şimdi? Yarın okullar açılıyor.
Ben mutluyum.
Arkadaşlarınıza kavuşuyorsunuz.
Evet, yeni arkadaşlar edindim.
Evet, sen çünkü ortaokula başlıyorsun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Ülkünde son senesi bu sene. Lise hazırlığı. Senin bu sene işin daha zor ha.
Evet.
Evet.
Onun mu benim mi? Ben uğraşacağım. <laughs> Evet. Program yapacağım sana. O programı çıkamayacaksın.
Benim işim daha zor. Benim daha çok çalışmam lazım. Daha çok para kazanmam lazım ki sizi <laughs> daha iyi o şartlarda okutabilmek için. Evet, iki
Başarılı olurlarsa güzel yerlerde okurlar.
olurlar canım, niye olmasınlar ya. Zeki çocuklar. Her şey aslında istemekle alakalı bir şey. Siz de istedikten sonra yapabilirsiniz. Bu arada da iki haftada video çekemiyoruz. İki haftada video yükleyemedik. İşlerim biraz yoğundu. Sonuçta bizim kamp haricinde normalde bir yaşantımız var. Oradan bir gelir elde etmemiz gerekiyor.
Evet.
Biz buradan hiçbir şekilde bir kazancımız yok. Biz bunu hobi olarak yapıyoruz.
Aynen.
O yüzden de normal şartlarda biraz yoğun çalıştım. Biraz video çekemedik ama olsun. Zaten aslında bizim zamanımızda gelmeye başladı. Biz de tam böyle,
Biz zaten kış kampçısıyız.
aynen öyle. Biz hani bizim için havalar daha yeni ısınıyor diyelim. Hani millete yaz gelince, millete yaz gelince hava ısınır.
Yağmur olsun, kar olsun.
Bize de havalar soğuyunca, yağmurlar, karlar başlayınca böyle tam bizim sezonumuz başlıyor. Oo hadi ormana.
Yağmur yağınca çok kişi gelmek istemiyor.
Bak bugün bile bugün bile az bir şey yağmur yağdı ya, ne kadar keyifliydi gelmek.
Biz gelince güzel oluyor. Evet, çok güzel.
Bataçık'a geldik yine yavaş yavaş.
Bakalım güzel olacak ya.
Zaten biz bu kampa Bataçık'ta başladık yani.
Aynen öyle.
Offroad'la başladık.
Aynen. Aslında her offroadçu mecbur kampçı oluyor. Çünkü ummadık bir yerde araban arıza yapabiliyor. Ummadık bir yerde parça kırabiliyorsun. İster istemez.
Ve kalmak zorunda kalıyorsun.
Yani istersen mecbur kalıyorsun parça gelene kadar. Ya da araban oradan çıkana kadar ya da çıkarttırana kadar kalmak zorunda kalıyorsun.
Eğlenceli ya, seviyoruz biz bunu.
Evet. Bunlar da geleceğin offroadçuları. Zaten şu anda crossçular. Daha cross videolarını yüklemedik ama bir günde cross kullanırken videomuzu çekeriz. Çünkü cross'umuz şu anda arızalı. Bir türlü yapamadık onu. Yaptıracağız ama. Konuşmasam konuşmuyoruz ya. <laughs> Ben çayı demleyeyim. Kendi aranızda konuşun. Al. Al ben çay demlemeye gidiyorum. Al. Al mikrofonu al.
Hayır hayır.
Al. Niye hayır hayır? Al buraya koydum.
Arda.
Arda sakın Sivas Cabbar'ı söyleme.
Ya.
<laughs> Arda başla oğlum futboldan anlatmaya. <laughs> Bugünkü maç nasıl? İzleyemedin Galatasaray'ın maçını.
Evet, izleyemedim.
Yarın Türkiye maçını izlersin oğlum.
Evet.
Telafi ederiz. Ama sen zaten sen formasız maç izlemiyorsun. Formanı getirmemişiz.
O yüzden bulamadım ben.
Evet.
Hayır.
<laughs>
Hayır, maçı ararken bana söylese ben zaten bulurdum ona. Daha hiç haberim yok. Ben orada yemek pişirirken, etleri yapmaya çalışırken baktım Arda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sonra bulamadım dedi.
Belki de çekmemiştir, bilmiyorum ama.
Olabilir.
E, Google'a girdim, baktım Galatasaray YouTube kanalından yazdı. E, Galatasaray YouTube kanalına girdim, canlı yayına girdim, orada da yoktu.
Neyse, sağlık olsun oğlum.
Yani
Top da buldum burada.
evet.
<laughs> İki tane topun oldu.
O bulduğumuz abla bulmuş.
<laughs> Paylaştınız yani.
O daha yumuşak ya. Ablam dedi bunda daha iyi voleybol oynadı.
Bak bu arada kadraj burada hep bizi gösterirken aslında bizim kızımız da burada uyuyor. <laughs>
Başka hiçbir yerde uyumadığı için orada bırakmak zorundayız.
Aynen. Burada uyuyakalmış. Neyse biz biraz çay faslı yapalım. Devamında yine çıkarken bir kayıt alırız.
Bir gün daha sonuna geldik. Ee, kapanış videosu her zamanki gibi çok geç saate kaldı. Hava karardığı için biraz geç çıkabildik. Geç de toplandık. Yağmur da vardı. Ama olsun, yine keyifli bir video oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayalım. Bizler video çekmeyi seviyoruz. Umarım siz de bizleri sevmişsinizdir.
Sizler de izlemeyi sevmişsinizdir.
Takipte kalın. Aynen. O yüzden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Çok güzel video oldu. Çak.
Çak bakalım.